Ama göreceksiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Erzurumspor'la şampiyonluğa bölüm ikiyi çekiyoruz. Bilerek başta sesi. Evet, devam ediyoruz. Boş verin. Jonah Morse. Allah'ım.
Su.
Şimdi kalecimiz Jonas Morse'a teklif gelmiş. yüz seksen K istemişler. Şimdi yüz seksen K az oğlum. iki yüz K değil. yüz doksan K versen yeter kankam.
Alikan Biki, Alikan Biki.
yüz doksan K kabul ediyor musun? Çüş, kabul etmedi. Seni zaten hiç kabul etmiyorum. Oğlum seni öldürürüm çocuk adam. Sana ben buna beş yüz elli ver. Dur. Devam ediyoruz. Şimdiki maçımızda bu ne lan? Oğlum bu nasıl düzen? Doğru düzen. Düzende bir sorun yok. Bende sorun var. Ascoli ile maçımız var. Ay başlayacağım ya. Gelmiyorum kardeşim. Ascoli ile maçımız var.
Şimdi bakayım.
Ascoli ile maçımız var. Süper Lig'deyiz. Yunus sana bir çelme takacağım, yere yapışacaksın.
Şey. Sen.
Antrenman mı yapsak lan?
Neydi?
Sana. Transfer satamadık. Son transferler.
Ali Saydam oğlum.
Arda Güler Inter'den P S G'ye gitmiş oğlum.
Ne?
<laughs>
Neyden P S G'ye gitmiş?
Inter'den. Inter Miami'de.
<laughs> Fenerbahçe'de değil miydi lan o? <laughs>
Ne? Ne?
Ne?
Lan mal mısın? Arda Güler Real Madrid'e gideli ne kadar oldu sen biliyor musun?
Bir yıl.
Oldu. iki bin yirmi üçte gitti.
Real Mardin'e gitti kanka.
Evet, Real Mardin.
Yeni bir tam Mardin.
Evet, Ascoli maçımıza girelim. Evet, artık Süper Lig'deyiz.
Çakma bir tam forması var arkadaşlar Ülka'nın.
Evet, pazardan aldım.
Bit pazarı.
Pazardan aldım. Formayı deniyorum.
Çeke.
Aslında gol yiyeceğiz.
Lastik kafaları yıkalım.
Küfür etme.
Sen küfür etme.
Pedro Gomez miydi? Onların takımda Pedro Gomez mi var?
Real Mardin. Evet.
<laughs> otuz birinci dakika. Mahir. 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 otuz birinci dakikada gol. Oğlum otuz birinci dakikada gol atıyorum ya.
Evet arkadaşlar, sonuçta Ali Kan bir ayı.
otuz birinci dakikada gol atıyorum. Çok zor hayat şartlarında video çekiyorum arkadaşlar.
Real Mardin.
Şimdi istemeyeceğim diyorum. Ama atmıyorsunuz. Arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı, çok emek veriyorum.
Abone olmayı
Beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Pedro Mendes'miş lan, Pedro Gomez okudum.
ve evet beğenmezseniz Ali Kan'a bir T L verecek.
Yo.
Vereceğim. Abone olun lan.
İstatistiklere bakıyorum.
iki bin yirmi üç. Oha oha. Bak bak bak.
<laughs> iki bin yirmi üç elmas. Bir elmas daha yok mu?
Bir elmas olamaz.
Hayır kanka. sekiz elmas. sekiz elmas daha lazım Yunus'a. iki bin otuz bir olacak.
Evet. Eğer like atarsanız sekiz elmas geliyor. İstanbul Guys için.
Bu videoya toplam sekiz like bekliyorum. <laughs> Yunus'un otuz bir olabilmesi için. Ne?
Arkadaşlar Yunus Edit Arkadaşlar Yunus Edits kanalına abone olmayı unutmayın.
Galatasaray'la maçımız mı var? Reklamını da yaptı hemen. Trabzonspor'la maçımız var. Ondan sonra Galatasaray'la maçımız var.
Yunus Edits doksan dokuz like ve abone olmayı unutmayın.
Evet, saçma sapan editlerle. Neyse devam ediyoruz.
Sus lan. Keserim ağzını.
Çekerim emanet. Yine emanet. Altay Bayın ne?
Evet.
Antonio, Antonio Silva bilmediğim bir takımdan Girgo ne?
Kaç kaç Ali? Kaç kaç?
Neyi kaç?
Anladın mı kanka?
Trabzonspor'la maça giriyoruz.
Kimle kim?
Trabzon Erzurum.
Trabzon iyi.
Süper Lig. Süper Lig'de çok fena yiyecekler bizi bu arada.
Uy, Ali sen sıçtın mı?
Evet arkadaşlar. Ali Kaan'a, Aliprogamer'e abone olmayı unutmayın. Abone olmazsanız evinize gelip kulaklığınızı sökerim.
Belki kulaklıksız videoyu izliyor. <laughs>
Tabletini sökerim. Anasını sökerim.
Ne? Yunus küfür söyleme. Küfür söylemeyin. Küfür günahtır. Ağzını tutmayın.
Evet şu an Ali Kaan da küfür etti.
Galatasaray Sivasspor'u yenmiş. bir sıfır. Yine mi otuz birinci dakikada gol? Ama ben ben yiyeceğim. <laughs> otuz birinci dakikada gol yedik.
Yuuu.
Oğlum ne yapıyorsun? Trabzon.
Yuuu.
Hamsi koydum tavaya. Başladı oynamaya.
Bir
Hamsileri küçüğü hafife almayın. Hamsileri hafife alın. yüz seksen derece gol at. Belki yüz seksen değildir de. yüz seksene yakın. Ne? Mahir Sağlam kırmızı kart mı gördü? Oğlum benim tek forvetim o. Yedeğe keşke Ronaldo'yu alsaydım. Sağ kanat Bülent Aslan.
Arkadaşlar Ali Kaan'ın videosunu beğenmeyi unutmayın. Beğenmeyenlerin evine gelip bir T L vereceğim.
Yunus çok boş yapıyorsun ya.
Senin
Ya oğlum benim hamsi sakarları ya. Sakar hamsiler ya. Ferhat Korkmaz. Sağ bek.
eğer beğenmezseniz bunu yapacağım.
Sağ bekim yok mu benim? Stoper. Stoper. Stoper.
Orospu, orospu.
Sağ, sağ kanat, sol kanat. Sağ kanat, sol kanat. Sağ kanat. Sağ kanat. Bu kale zaten amına. Bir şey yapamıyoruz.
Sen nerede kanka? Aa, şurada bak. Bak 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 bak. Çık bak.
Arslan. Demir Arslan'ı koyalım ya. Demir Arslan'ı koyalım. Yok, başka stoper koyalım.
Kanka korkmazı ne yapmışlar lan?
Allah'ım. Şey geldi aklıma.
Bunu karıştırma.
Çocuk şey yapıyor.
Çocuk adam.
Bunun büyük dişli var değil mi? Ya başlayacağım amına koyayım.
What to?
Evet, Stumble Guys oynayanlara kanala abone olsun.
<laughs> Ne alaka?
Oynamayanlar siktir git.
Ya ne alaka ne alaka?
Evet, çabuk Stumble Guys.
Ya ne alaka ne alaka?
Oğlum oynamıyor lan.
Ben de üç bir yeniliyorum.
otuz bir. <laughs> Evet, Stumble Guys oynayanlara
Bağırma. Evet. Biz bu gidişle çok Süper Lig'de durmayız. on sekizinci olmuşum lan. <laughs>
arkadaşlar derslerde hiç bakmayın, matematikten kırk beş aldım.
Ya yalan yapma lan. O ta kaç dönem önce?
Yok. Ben kaç aldım?
seksen değil.
Yok.
Holzer'i Holzer'i
Doğru bildin çocuk adam.
otuz bir seksen.
Hayır değil. Az öncekini doğru bildin. Evet.
İnandım.
Vallahi.
Ben de bunu yedim.
Hadi ye.
Afiyet olsun.
Hadi. Hadi. Hadi ye. Koy.
Ne? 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 Ne?
Ne?
Ne?
Lan.
Alt F dört. Bilgisayarda olsaydım Alt F dört atacaktım. Arkadaşlar iki dakika bir sorunu halletmem lazım. Sıçtık. Oha, Palmer Andrew mi? Fernando Muslera bende ya.
What the hell man?
Kanka. Fernando Muslera'yı ben bana transfer ettirdim ya. Onlarda Palmer Andrew var.
Ananı. Oha.
Fernando bende. <laughs> Victor Nelsson, Angelino, Sacha Boey, Bardakçı.
Kanka on sekiz altı. on sekiz altı.
Tabii ki de. <laughs> Torreira, Zaha, Ziyech, Yılmaz, Barış Alper Yılmaz, Mauro Icardi, Kerem Aktürkoğlu.
Hadi gel Ali. Yayında mısın?
Dur maç.
Ali sen reklam mı izliyorsun kanka?
Ne?
Sen reklam mı izliyorsun?
Reklam çıktı.
Evet arkadaşlar, Ali Kaan'a abone olmayın.
Video kapalı şu.
Abone olmazsınız. beş yüz
beş yüz ama ne?
götürün.
beş yüz tane göt. Karı götüm. Ben de abone olma, abonelikten çıkacağım.
Oo, ananı. Hadi hadi hadi.
Allah'ım.
İki saattir boşa konuşuyormuşum. Kayıt duraklatılmışmış. Reklam geldiğini kayıtı duraklattım zannediyorum ama açıkmış kayıt. Neyse. Allah'ım sen bana sabır ver. Bana şekerler ver. Amin.
Evet arkadaşlar, egzoz sesi çıkaracağız. İyi izleyin.
İyi. beş sıfır Hatayspor Fenerbahçe maçı. <laughs> Fenerbahçe Hatayspor'a dayamış beş sıfır.
Hata benim, benim. Yani Fener kaç?
Fener beş, Hatayspor sıfır.
Oha abi bizim
Beşiktaş Rize'ye dayamış. <laughs> Oğlum bu Rize ne gördü lan? Galatasaray'dan kaybettiler. Beşiktaş'tan kaybediyorlar. dört bir ne oğlum?
kanka salakla işte. Biz
Bir şey değil mi? Bunlar gerçek maç bilgileri değil.
o maç.
Oyundaki yapılan sanal alemdeki maçlar.
Evet arkadaşlar Ali
Evet yine <laughs> yirmiye düştük. Oğlum Hatayspor beş sıfır kaybetti. Ben üç bir kaybettim. Nasıl Hatayspor'dan geride olabiliyorum? Fenerbahçe birinci oldu lan.
Abi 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 İstanbul Guys.
Birinci oldu lan.
Adam ol. İstanbul Guys. İstanbul. Ya İstanbul Guys.
Tövbe aşağı. Bana küfür ettirecekler. Aa, Başakşehir'le maçımız var. Altıma yapacağım.
Evet arkadaşlar, Ali Kaan altın ediyor.
Ama daha yapmadım. En golcü kim? Alex Holzer. Maysalam Alex. Serkan Zengin. Serkan Zengin bu aralar çok az asist.
Çok zengin oldu.
Normalde bizde sıralama şu olurdu. En fazla asist yapan Mahir Sağlam. En yüksek ortalama derece Mahir Sağlam. Serkan Zengin değil de Alex Holzer vardı en fazla asistte. Arkadaşlar iki dakika geliyor. Hmm.
Aç aç. Yayını aç.
Çok iyi. Süper Lig'de sonuncuyuz. Anlıyorum. Fenerbahçe birinci olmuş lan.
Nereye?
Süper Lig'de. Oyunda. Ama gerçek hayatta o sırada Fenerbahçeli fanlar. <laughs> Fenerbahçe Sadedit. <laughs> Bu maçı da yapalım. Videoyu bitirelim. Evet, üzücü bir haber ama videoyu bitirmek zorundayım. Niye?
Ali niye çektiysen biliyorum.
Ne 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 ne. Kendi kaleme gol atmaya çalıştım. Defansla.
Ne kadar şanslı arabalar.
Hiper şarjlı araba mı?
He.
Yeni karakter araba.
Ne sandın?
Yeni karakter araba. Brawl Stars'a yeni karakter geldi.
Ne?
Adı araba.
Doğrudur.
Adı arabalar. Hiper şarjlı arabalar dedin ya. Şey. Su.
Ve
Bu videoyu Real Madrid formasıyla çek formasıyla çeken ben.
Real Madrid.
Arkamda da Ronaldo yazıyor. Lucas Limon. Lima. Oğlum Başakşehir'i de kaybetmeyiz lan. <laughs> Başakşehir'i de kaybetmeyiz oğlum. Defansçı. Bizim defans oynamıyor. Defansa alacağız Kerem Aktürkoğlu'nu. Şimdi içinizde ne alakalı lan diyeceksiniz. Evet arkadaşlar, Kerem Aktürkoğlu defans. Stoper. Fatih Terim'i alacaksın lan. Bu arada Prime Real Madrid'de Fatih Terim var.
Fatih Terim bıraktı mı futbolu?
Oho. Fatih Terim şu an Başakşehir'in teknik direktörü. <laughs> Fatih, Fatih Tala Terim'le konuşamıyorum. Fatih Terim bir ara Galatasaray'ın üzümlü keki.
Üzümlü kek.
<laughs> Üzümlü kekim.
Sen benim.
Sensiz hiçbir şey olmuyor.
Bak sen benim üzümlü kekim.
Üzümlü kekim. İşte Galatasaraylılar Fatih Terim'e söylüyorlardı. Ayaksız boş kaleye atamadı. İyi ki bizim takımdan değil. Evet, Beş Beşiktaş'a girildi.
Peki işte.
Galatasaray Cimmo Mezikli'ydi. <laughs> Çok tatlı ya çocuk. Cimmo Mezikli'ydi. Ferhat Korkmaz sakat. Ne? Ferhat... Ne? Sonunda. Aşkın olayım.
Götün olayım.
Bunu sana koyayım. Ne? Ha doğru. Bülent Aslan'ı kaldır. Erdem, Ferhat, ya Ferhat değil lan şey. İsmail Sağlam.
Kötü boyu.
Ne oluyor oğlum?
Sen alıyorsun.
Mahir Sağlam, Ferhat Korkmaz ne alaka? Bülent Arslan değil. Demir Arslan değil. Hani sağ bek yok mu lan? Stoper oynuyor. Benim sağ beke de ihtiyacım var bu arada. Satın al. Mevki. Sağ bek. Biraz iyi olsun lütfen. sekiz milyon mu? Çüş. Biraz kıs onu kıs. bir milyon da. Değeri belli olsun.
Ali. Şarkı ver kanka. Dın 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 dın.
Dom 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 dom. Yes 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 yes. Çorum Spor mu? Hüseyin Ali.
Bu senin aklı.
<laughs> Takashi Unicho. Kerem Kalafat var Rize Spor'dan. <laughs> Ahmet Rize Sadedit. Var mıyız? Dayanabilirsen dayan Rize Cabbar. Oğlum Alanya Spor ne ara Süper Lig'e çıktı? İkinci kümedeydi Alanya Spor. Sen yine mi buradasın? Alanya yine burada. Yunus.
Hı.
Dur sana bir şey göstereyim. Pendik Spor'la maçımız var.
Ne zaman?
Yarın. Bir dahaki maç. Bir dahaki videoda. Neyse. Ne?
Arkadaşlar Ali Kaan'a abone olmayın.
iki, üç, dört. dört video çekeceğim. Ay bir bir videoda dört tane maç atıyoruz. O yüzden iki video sonra Fenerbahçeli maçımız var. Bugün Beşiktaş Fenerbahçe derbisi var. Evet. Beşiktaş Fenerbahçe bakalım kim alacak. Fenerbahçe Galatasaray Alanyaspor. Alanya yandı.
Turşiyan'ı ben. Evet. Çok fena. Karşımızda çok güçlü bir takım var. Adana Demirspor. Galatasaray'dan bile de çok korkuyorum. Ateş var ne de duman ama tutuşur alevler. Yanar Ali Cabbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bizim stadyumumuz. Şampiyon biz olacağız öyle ya. Olmadı. üç sezon. beş sezonda geldim oğlum ben Süper Lig'e. üç sezonda nereye şampiyon oluyorum? En az yedi sezon sürer bu şampiyonluk. Bana da bol bol video çıkar. <laughs> Bundan sonra G T A modlarını başlayacağım.
Oğlum abonem senden daha fazla oğlum, sus lan.
Zaten lan video çekiyorum oğlum.
Arkadaşlar abone olmayın.
Tabi sen doğru düzgün video çekmediğin için hep çalıyorsun ya.
Ya. Aynen kanka çalıyorum, Allah Allah.
otuz iki tane çalıntı video var. Belki otuz iki video bile yok.
Ali çok iyi.
Oğlum niye Free Kick'i Ferhat Korkmaz kullanıyor lan? Ah be. Free Kick'te neden Ferhat Korkmaz kullanıyor?
Ben Murat Korum. Çok korum.
Ben Murat Kurum. Sevgili kardeşim Nihat.
Helal lan Yusuf'u.
Nihat Hoca'nın şeyini açtık ya. Doğum gününde şarkı açtık ya. Nihat doğum günü şarkısı R T. Sevgili kardeşim Nihat. Doğum gününü işte içtenlikle kutlamakla.
<laughs>
Konuşamıyorum. Bizim bir tane takımda kel var.
O da Ali Kaan.
Hayır, ben kel miyim lan?
Evet.
Kendi tipine bak.
Sen tipimden dalga geçme. Keserim ağzını.
Defansif, ofansif, dengeli. Ofansif olalım oğlum.
Hmm. Ali gel sen V S'ye gelsene.
Neyde?
Karda.
Neyde?
Roblox'ta bir tane kar diye bir tane oyun var.
Çöp.
Aa çok diyorsun ya. Korkuda göz korkusu.
Bir dahaki videoda Pendik Spor'la versus atacağız. Pendik de çok güçlü. Oğlum Pendik Süper Lig'de miydi? <laughs> Pendik Süper Lig'de sekizinciymiş lan. Galatasaray bire çıkmış. Fenerbahçe altıya düşmüş. Oğlum Adana ne yaptın? Adana üçe çıkmış. Sevgili kardeşim Nihat. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki videoda.
What the hell man?
Dur lan bir şey yapmam lazım.
Evet benim dokuz.
Numaralar, roller. Penaltıları niye Harun Erdem kullanıyor? Penaltılar
Ben Murat Korun. Çok koyarım.
gördük. Alex Özer. üç Harun Erdem. Yok lan üç. Bülent Arslan. Bülent Arslan. Canım benim Bülent Arslan nerede? Neyse. Neyse. Serkan Zengin olsun. Harun Erdem olsun. Metin Ali olsun. Tamam. Güzel. Serbest vuruş. Serbest vuruşlar tabii ki de şey. Mahir takım kaptanı. Takım kaptanımız tabii ki de Mahir Sağlam. Serbest vuruşumuz, vuruşçumuz Alex Özer. Frikikleri de vuruyor. Tamam, bu kadarlık yeter. Bir dahaki videoda hepinize görüşmek üzere.
Saat on bire gelmiş Ali Kaan. Annen kızar mı?
Yok.
Videomu çektim, birazdan giderim. Büyük ihtimalle.
Kızmaz.
Tamam, nasıl görüşeceğiz?
Kanka.
Hepinize
Kanka kızmaz diyor ya.
arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Ne diyeceğim artık. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Mutlu kalın. Üzülmeyin. O üzenleri üzerim.
Yarın yine görüşürüz.
Bay bay. Bir dahaki videoda görüşürüz. Büyük ihtimalle yarın atamam. Bay bay.